Şöyle bahsedelim.
Hemen
İki tane tepe oldu. altmış bir sekiz yüz ve altmış bir beş yüzlerde. Aşağı tarafta elli dokuz binin de civarında bir dip var. Bir tane de elli sekiz üç yüzde oldu. üç bin puanlık elli sekiz buçuk altmış bir bin beş yüz arasında üç bin puanlık bir bant var.
tam süre o kadar şey değil ya, son <laughs> hızlı oldu.
Hayır, hızlı hızlı koşturuyorsun beni.
Çok rakama girince ne bekliyorsunuz?
<laughs> üç bin puanlık bir hareket olacak çok yakında. Bu altmış bir bin beş yüzün üzerine doğru giderse altmış dört bin beş yüz orada satıcı gelir altmış dört altmış dört beş yüzde.
Giderse beklentiniz bu mu peki?
Tabii.
Gitmesi yönünde yukarı doğru hareket ediyor.
Onun üzeri biraz zor gibi geliyor bu süre için.
altmış dört bin beş yüzün üstü belli bir zaman dilimi içinde zor.
Zor. O iki bin on ikinin sonlarına doğru bence Ekim falan civarında bir rally olabilir.
Genel orta vadeli o zaman görüş ne? Yani altmış dört bin beş yüzle ne aralığı?
Valla uzun vadeli görüş, eğer Türkiye'de çok fazla böyle karambol olmazsa, şu olmazsa, bu olmazsa artık yani Avrupa'da bir anda çökmezse, yani bir İtalya veya İspanya çökmezse, Yunanistan'da atlattık artık.
Yok, orta diyorum artık yani uzun derken.
Onun zaten yani resmi olmayan iflası değerlendirme kuruluşları tarafından onaylandı zaten. Yani ismi konmadı sadece en düşük seviyeye kadar.
Doğru.
C mi, C'nin altı mı neyse bir yerlere.
Artık onun ayrı kategorileri var. S D
Ha yani e, o zaman e, çanağın yetmiş iki binin tamamlanması e, iki bin on ikiye sonuna veya iki bin on üçe kayabilir. E, bu endeksin hala gelecekte bir seksen beş bini var.
var.
Oraya gidecek. iki bin on üçün
Uzun vadeli yatırım tavsiye edilir. Ama buradan mı? Neresidir mesela önemli dip noktası?
şu seviye şöyle kırk sekiz bin, e, kırk sekiz bin kendini bir anlamda ispat etti. kırk sekiz binin altına inmedi. üç defa geldi oraya. Yunanistan battı batıyor. Euro bir yirmi altı indi indi bir oralara kadar bir yirmi altı elliye. Gene de oradan döndü. Ha ne olabilir? Aşağı yönde elli yedi bin beş yüzde iki yüz günlük ortalama var. elli beş bin elli altı bin aralığı o elli dokuz binin altına üç bin puan giderse hedef orası. elli yedi buçuğun tutması lazım. Tutturamazsa elli buçukta düşüşü durduramazsak o zaman elli beş elli altı aralığına doğru kayabilir. elli beş ile kırk sekiz kırk dokuz aralığında kademeli olarak alımlar uzun vadeli. Yalnız borsaya ayrılan para her şey değil yani bütün para buraya değil. Altın mesela Türkiye'de önemlidir. Heh. Yani e, geçen gün bin sekiz yüz liradan çaktılar. O Bernanke efendim e, üçüncü paketi açıklamayan demek e, garantisini verdi demedi ki açıklayabilirim dedi canım sana.
Değinmemiş.
Burada millet de bir anda ay yani.
Zaten beklenmiyordu diye neyse. Ha.
Ama A B D'de datalar iyiye giderse bakın enfla, şey, işsizlik sekizlere üç nokta indi, onlardan geliyor aşağıya.
Dün iyi geldi zaten bazı.
O zaman üçüncü paketi falan kimse beklemesin. Sadece faiz arttırımı yapmasın yeter. Yani o sonra iki bin on üçün sonra doğru kayabilir.
Onu da söylediler, iki bin on dört dediler artık.
O kadar fazla beklemeyeceğim diyor. Arada sırada başka birisi, Bernanke'nin dışında birileri konuşuyor orada Fed'den. Yani. He.
Ne diyorsunuz altına?
Valla şu anda görüntü itibariyle bin yedi yüz elli civarı biraz zorlu. Kısa vadeli bakanlar bin altı yüz seksen bin yedi yüz yirmi beş dolar arasında gider gelir bu bandın içinde.
Yukarıda direnci var.
Eğer bin altı yüz seksenin altına çakılırsa bin altı yüz otuz beş kırka kadar hiç dokunma bile. Oraya kadar gelir.
Aşağı daha çok potansiyel görüyorsunuz anladığım kadarıyla. Yani yukarıda
Kısa vadeli sanki biraz daha aşağıya doğru potansiyel var. Yani bin altı yüz kırk civarında beklerim alım için. Onun altı zaten daha da enteresan. bin altı yüz lira.
tabii biz burada ons bazında konuşuyoruz ama hani onu T L hesabıyla yapmak lazım.
Yani T L'yi de hesabını dolar T L'ye de bakalım.
Bir cümle cümle T L için ne bekliyorsun sen?
Dolar T L'de hem euro dolar T L hem de dolar T L'de işte petrol fiyatının yükselmesi dolayısıyla aşağı inmesi biraz zorlaşıyor. Çünkü cari açığı körükleyen hareketler bunlar. Dolarda bir yetmiş dört, bir yetmiş yedi elli idi. Hadi bir yetmiş sekiz, bir yetmiş yedi diyelim. üç kuruş üzerinde. Şimdi görünüş itibariyle zannedersem bir seksene doğru gidiyor bu hareketle. bir yetmiş sekize doğru geldiğine göre bir seksen ve bir seksen üçte tepeler var. Euro'da da iki otuz yedi elli, iki otuz sekiz civarı sıkıntılı. Geçen sefer oraya kadar bir yükseldi. Euro dolar paritesi bir otuz dört ellileri falan vurdu. Oralara doğru geliyor. bir otuz dört doksana mı ne geldi? iki otuz sekizde problem var. Euro T L'de de iki otuz iki falan civarında da alıcı geliyor. E, Gümüşe de söyleyeyim. otuz dört otuz beş, yani otuz üç dolar civarında bir desteği var.
Çok bir cümle söyleyin Gümüş.
otuz dört elli civarında direnç var. Onun üzerinde otuz beş elli geçilmesi şimdilik kısa vadede biraz zor.
Ahmet Mergen, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi günler.